Atlas.
TRT1'de çarşamba akşamlarına damga vuracak yepyeni bir dizi başladı. Kara Tahta. Yarım kalan aşk ve geçmişi arasına sıkışan idealist öğretmen Atlas'la sevgisini yıllarca derinlere gömen Irmak'ın hikayesi ilk bölümüyle büyük ilgi gördü. İlk bölüm izlemesi de çekimlerin yapıldığı Edirne'deki Trakya Üniversitesi'nin Devlet Konservatuarı Sanat Eğitim ve Gösteri Merkezi'nde gerçekleştirildi. Geceye Edirne Valisi Ekrem Canalp, TRT Genel Müdür Yardımcısı Muhammed Ziyad Varol, TRT yetkilileri, yapım ekibiyle oyuncular katıldı.
Hikayelerimizi seçerken de rol model olarak gördüğümüz çok kıymetli, çok saygıdeğer, hepsi eli öpülesi aslında tüm öğretmenlerimize bir saygı duruşu niteliğindeki bir yapımımızla uzun süren bir çalışma döneminin ardından ekranlarda buluşacağız. Gerçekten insana dokunan, öğretmenlerimizi layıkıyla temsil eden, bizim her birimizin hayatında bir yansımasını bulduğumuz bir hikayemiz Kara Tahta. Onun dışında tabii bundan dolayı çok heyecanlıyız. Önümüzdeki hafta da yine bambaşka bir yapımla inşallah 8 Nisan Cuma günü de yine Kasaba Doktoru adında bir başka yapımımız olacak ekranlarımızda. Orada da yine özellikle pandemi döneminin artık sonuna geldiğimiz yaklaşık 2 yıl canhıraş bir şekilde hepimizin sağlığıyla alakalı o önemli dokunuşlara sahip yine toplumdaki çok öğretmenlerimiz kadar kıymetli doktorlarımızı, tıp çalışanlarımızı temsil edeceğine inandığımız bir dramamız daha gelecek.
TRT1'de ekrana gelen dizide Miray Daner, Irmak, Furkan Andıç da Atlas karakterine hayat veriyor. İkili duygusal yönü ağır basan bir hikayenin kahramanları olarak izleyici karşısına çıktı.
Güzel, heyecanlı, naif bir hikaye dediğim gibi anlatıyoruz. Hikaye içinde hikaye olan bir iş yapıyoruz. İçinde olmaktan tabii ki çok mutluluk duyuyorum. Daha önce de söylediğim gibi çok değerli ekip arkadaşlarım var.
Atlas! Ben bunu hak edecek ne yaptım?
Ben gerçekten ne söyleyeceğimi bilmiyorum.
Kendi yarasını iyileştirmenin yolunun sadece başkalarına iyi gelmek olduğunu keşfetmiş bir karakter. Bu anlamda benim için çok kıymetli ve bu mesajı da izleyen insanlara, seyircilerimize verebileceksem ne mutlu bana.
Seni yaralayanın peşinden koşmaktır.
Kendilerini bulabilecekleri, duygusal ortaklık yaşayabilecekleri bir hikayeyi işte TRT aracılığıyla sunabiliyoruz. Yani bu benim için bu hikayenin en heyecan verici kısmıydı.
Karakter bence heyecan verici çünkü ucu bucağı yok. Kötü karakter diye adlandırılıyor ama şahsen ben ele alırken daha mazlum bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Kara Tahta, Edirne'nin tanıtımına da büyük katkı sağlayacak. Çekimleri kentin tarihi ve kültürel alanlarında devam ediyor. Aynı zamanda 165 yıllık tarihi Edirne Lisesi, ana öykünün işlendiği okul olarak karşımıza çıkıyor.
Senaryosu Erkan Birgören tarafından kaleme alınan dizinin yönetmenliğini Ender Mıhlar üstleniyor. Kara Tahta her çarşamba akşamı saat 20'de TRT1 ekranlarında olacak.
Bu bayrak özgürce dalgalansın diye.